Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün gene doğadayız ve sizlere şifalı bir videoyla yine karşınızdayız. Sevgili takipçilerimiz, bu görmüş olduğunuz önümde bir diken var. Bu dikenin adı eşek dikeni, deve dikeni olarak biliniyor. Kenger diken diyorlar bazı bölgelerde. Genel olarak dikenlerin adları her bölgede farklı olarak değişiyor. Adı çok önemli değil. Önemli olan içindeki madde sevgili arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz deli enginar da diyebiliriz. Gerçekten çok şifalı bir ot. Bu otun şurada göbeğinde büyüdükten sonra böyle bir ağaç gibi dalı çıkıyor. Dalın tepesinde daha sonra pembe açan bir çiçeği oluyor ve o çiçekte de tohumları oluyor. Tıpkı çörek otuna benzeyen bir tohum oluyor. Hafif böyle esmerimsi, kahveremsi. İşte o tohumu da kullanılıyor. O tohumun içinde de silimarin denilen bir madde var. Silimarin nedir? Silimarin değerli arkadaşlar kanser hastalıklarında, özellikle beyin tümörlerinde kullanılan bir maddenin adıdır. Bu silimarin maddesi kanseri gerileten bir maddedir. Genelde tabii ki bu şekilde kullanılmıyor. Bunun özü oluyor. Silimarinin özünü aldıktan sonra özü olarak kullanılıyor. Biz tabii o şekilde kullanmayacağız. Şimdi ne için, asıl amacımız neydi? Buralara gelip bu enginar, deli enginarın ya da eşek dikeni ya da kevger dikeninin şu görmüş olduğunuz saplarını kesiyoruz değerli arkadaşlar makasla. Şöyle makasla kesiyoruz. Dikenin köküne zarar vermeden şu şekilde bir bıçak yardımıyla dikenlerini sıyırıyoruz. İşte bu sıyırmış olduğumuz dikenin damarlarını kısa kısa kestikten sonra bunları zeytinyağıyla haşladıktan sonra limon zeytinyağıyla yiyoruz arkadaşlar. Tıpkı şurada aldığımız gibi bu şekilde haşlayacağız. Özellikle kan temizleyici özelliği olduğundan dolayı ve aynı zamanda da karaciğer yağlanmalarında kullanıldığı için, çok çok şifalı olduğu için işte bunları salata gibi haşlama olarak yiyoruz. Göbeği kalıyor, gördüğünüz gibi göbeğini bırakıyor. Sadece etrafındaki şu diken büyük yapraklar alıyoruz şunları. Tekrar buradan şey çıkacak, ağacı çıkacak ve büyüyecek, daha gür şekilde büyüyecek sevgili arkadaşlar. Tıpkı ağacı buladığımız gibi daha çok verim olduğu gibi bunu da bu şekilde yaptığımızda daha gür şekilde gövde çıkacak ve tohum üretecek sevgili arkadaşlar. Bu şekilde böyle böyle devam edeceğiz temizlemeye yani. Evet arkadaşlar, dağlardan toplamış olduğumuz dikenleri yıkadık, temizledik. Şimdi doğramaya geçeceğiz.
Doğradığımız diken saplarını kaynamaklı olan suya atıyoruz arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda yumuşayana kadar bu şekilde kaynatıyoruz. Daha sonra işlemlere devam edeceğiz. İyice haşlandı. Artık suyunu da biz şöyle aldık. Suyunu da içeceğiz. Suyu da çok güzel olur. Üzerine zeytinyağı, sarımsak, yoğurt dökerek afiyetle tüketilebilir. Şöyle üzerine biraz zeytinyağı döküyoruz arkadaşlar. Limonu da üzerine sıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Afiyet olsun. Bu görmüş olduğunuz dikenli bitki arkadaşlar deve dikenidir. Evet. Deve dikeni muhteşem bir bitkidir değerli arkadaşlar. O kadar faydalıdır ki karaciğer dostudur değerli arkadaşlar. Karaciğeri temizleyen, aynı zamanda emziren annelerin sütünü çoğaltan ve aynı zamanda kanser hücrelerini yavaşlatan ve kanser hücrelerinin iyileşmesine yardımcı olan bir dikenli bitkidir değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık pembe pembe çiçekler açmış. Bu pembe çiçeklerin altında sevgili arkadaşlar çörek otuna benzeyen siyah siyah böyle tohumlar olacak. Bu tohumlar Ağustos ayları gibi olgunlaşırlar ve işte bu tohumlar gerçekten tam bir mucize. Deve dikeni nasıl bir bitki arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz yukarıdan aşağıya doğru. Önce pembe pembe bu şekilde çiçekler açıyor sevgili arkadaşlar. Bakın şurada daha gozalakları açmamışlar. Çok sayıda gozalağı var. Bunlar hepsi açacaklar. Aşağıya doğru devam ediyor. Yaklaşık boyları 2-2,5 metreye yakın, o kadar büyüyebiliyorlar arkadaşlar. Genellikle Ağustos ayı gibi, Temmuz'un sonuna doğru Ağustos ayı gibi de bunların tohumları olgunlaşıyorlar. Sadece tohumları değil sevgili arkadaşlar. Bu deve dikeninin sapını da yiyebiliyoruz tazeyken ve bu görmüş olduğunuz dikenli bölümlerde yapraklarında enginar yaprağı gibi bunları da kurutarak çay olarak içebiliyoruz. Gene gövdesinde meyve gibi, sebze gibi yiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok özel bir bitki ve çok güzel bir bitki sevgili arkadaşlar. Şöyle şurada göstereyim size, daha henüz açmamışlar. Bakın böyle açmayanlar da var, tazeleri. Şöyle dikenli bir bitkidir. Elinize batar arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka eldivenle tutmanız gerekiyor. O yüzden eldivensiz elinize batabilir. Geniş yapraklı, şöyle alacalı, köklerde şevketi bostan gibidir arkadaşlar. Köklerde çok şifalı yemek olarak tüketiliyor sevgili arkadaşlarımız. Doğada bol miktarda bu otlardan bulmak mümkün yani. Her yerde hemen hemen yetişir arkadaşlar. Bu çok bölge seçmez. Her yerde bu şifalı deve dikenlerini bulma şansınız var değerli arkadaşlar.
Bunların birkaç çeşidi var. Etken maddeleri genelde aynı sevgili arkadaşlar. Doktora danıştıktan sonra bu deve dikeninin tohumlarını kullanabilirsiniz. Deve dikeni yağı da çıkıyor arkadaşlar. Yağını da çıkartabilirsiniz. Şu tohumların altında, pembe tohumların altında siyah siyah tohumlar oluşacak. Haşhaş tanesi gibi, çörek otu tanesi gibi. İşte bu tohumları topladıktan sonra yağını çıkartabilirsiniz. Yağı da çok değerlidir sevgili arkadaşlar bu deve dikeninin tohumunun. Gerçekten hem de pahalı bir ürün. Aktarlarda bayağı pahalıdır sevgili arkadaşlar. Kendiniz toplayarak yağ sıkma makineniz varsa yağını çok rahat sıktırabilirsiniz. Bakın sevgili arkadaşlar, şöyle soyduğunuz soyulur. Ben size göstereyim. Eldivensiz biraz zor olur ama tıpkı enginar gibidir arkadaşlar. Kolesterolü düşürmeye de yardımcı oluyor. Bunun gibi yüzlerce bu deve dikeninin faydaları var arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yapraklarını da alabiliriz ama şu an şöyle arkadaşlar, şu dikenli bölümlerini alıyoruz şöyle. Elimizle şu batacak yerleri bakın. Aldık bu şekilde. Artık batacak bir yeri kalmadı arkadaşlar. Bunları haşlayarak da yaprakları hafiften böyle ağzı buracak bir tadı vardır arkadaşlar. Yani eşek dikeni de deniyor. Yani her bölgede farklı isimlerle anılabiliyor. O kadar faydalı ki başta karaciğer olmak üzere her organa fayda sağlıyor. Eşek dikeni uzmanların önerisiyle kullanılmalıdır mutlaka değerli takipçilerimiz. Deve dikeni düzenli kullanıldığında migren ataklarının azalmasına yardımcı olur. Ayrıca safra kesesindeki hastalıkların tedavisinde de tercih edilebilmektedir. Eşek dikeninin bilinen başlıca faydaları şöyle sıralayabiliriz. Bir defa karaciğeri korur, kemik sağlığını korur, romatizma hastalıklarına iyi gelir, antioksidan ve anti-enflamatuar özellikleri sayesinde beyin sağlığını korur. Alzheimer yani unutkanlık hastalığı, Parkinson riskini azaltır. Kolesterol düşürücü etkisi vardır arkadaşlar. Kansere karşı etkilidir. Anne sütünün artmasına yardımcı olur. Kalp sağlığını korumaya yardımcı olur. Vücudun zehirli atıklardan arınmasına yardımcı olur. Vücuttaki fazla yağları attırdığı için arkadaşlar kilo vermek isteyen insanlar için de ideal bir besin kaynağıdır deve dikeni.
Deve dikeni tohumlarında arkadaşlar silmarin olarak adlandırılan bir madde barındırmaktadır. Bu madde tohumlarında olduğu için sadece tohumları kullanılmakta. Ayrıca sevgili arkadaşlar, eşek diken tohumu bal ile karıştırarak yenilebilir. Bu karışım bronş ve boğaz temizliğinde de etkilidir. Bir yemek kaşığı balla bir yemek kaşığı öğütülmüş eşek diken tohumu karıştırılır ve macun kıvamına getirilir. Bu macundan günde bir tatlı kaşığı tüketilir. Tohumlar haşlanarak salatalarda katılabilir. Ayrıca yoğurt ile de karıştırarak tüketilebilir. Eşek diken tohumlarından yağ da elde edilebilir değerli arkadaşlar. Deve diken tohumu yağı ağrılı bölgeye uygulanır ve böylelikle ağrı ortadan kalkar. Deve diken tohumu çayı ağrı olan bölgeye sürülerek ağrını azaltmasına da yardımcı olur. Deve dikeni çayını nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Bir bardak kaynamış suya bir çay kaşığı eşek diken tohumu eklenir ve 5 dakika demlenir, ardından süzülerek içilir. Bu çay aç karnına ve yemeklerden önce içilir. Günde bir defa tüketme yeterli olacaktır sevgili arkadaşlar. Eşek dikeninin kramp çözücü özelliği bulunmaktadır. Bu özelliği sayesinde migren ve çeşitli baş ağrıları tedavisinde etkili olduğu bilinmektedir. Eşek dikeni zengin lif oranı sayesinde sindirim sistemini iyileştirmektedir. Aynı zamanda sinir sistemini onararak vücuttaki kanı temizlemeye yardımcı olmaktadır sevgili takipçilerimiz. Sevgili takipçilerimiz, bu video tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Kesinlikle doktorunuza danışmadan hiçbir şekilde yağını, çayını ve yapraklarını, dalını yemeyiniz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda kronik rahatsızlığı olanlar, emziren anneler ve hamile olasılığı olan bayanların da mutlaka doktora danışarak kullanması gerekmektedir. Sevgili arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Başka bir faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.